Değerli meclis üyemize teşekkür ediyoruz ve Sayın Başkanım, kıymetli Ağabeyler, bu yöntem yarışmamızın derecesi, Tavsiye Atatürk Yürekler Şiiri ile Fatma Özel Bilgi İçmur'dan bir, iç bir alkışlayan ve tezahüratı olarak herkese sahneye geldik. iki atatürk ülkeyi başkanım bizi bir araya Tüm milleti özgür, bu yoldan dönmez deriz. Perişan bak çaresiz, çünkü imkanlar azdır. İngiliz ve Fransız yurduma göz diker. Düşman yola girince karabulutlar çöker. Bakma bacı haykır. Atatürk yürekler tek yürekli toplandı. Anamur ve Silikye sanki birer kaplandı. Düşmanların göğsüne aslanın çer saplandı. Çukurova'yla birleşti. Bu nasıl hızlı? Kadın erkek, yaşlı genç, bir olup oldu kurdu. Sana hesap sordu Haykırdı tüm dünyaya Bu topraklar yurdu? Türk yurdu Türk'ü küçük gördüler Halbuki onlar tozdu Türk kadını Hatice Kurdu gülekte puslu Dindi sonunda Yurdun aylarca süren yası Bir yere de sar oldu Kahraman Türk'ün uslu Haçlı güçlü olsa da Yılmaz Tüm mezar kazdı. Kırk dört bir olup düşman sapını yardı. Ne silah, ne de mermi, ne de kazma kürek vardı. Onlar vatana aşık, onlar vatana yardı. Kuvay Milliye'nin yolu en büyük elleri. Toprağıma göz dikti, konuştu o dilleri. Gözlerdi birden bire yürüklerin kirleri. Tarihler yazan Türkler bu sorunu da çözdü. İman dolu yürekler çıktı mutlu sefere. Meydanın yardımıyla ulaştılar zafere. büyük bozgun yaşadığı Yüzü dönmüş tepede. Atatürk'ün ordusu hemen oyun bozdu. Torosları giydi. Gelir Lütfü Oğuzcan. Topladı çevresine. Küçük büyük kahraman. Naif kumandan bir de yiğit Arap Süleyman. Gönül toplanan bu ordu düşmanı üzdü. Düşmanı yurtta görmek, bize en büyük acı. Cepheden yeni gelmiş, yüreğinde baksancı. Her biri de maşallah, devri gibi bakan gözlü. Biz Allah deyince, birimiz, bin bilim oluruz. Çanakkale ispatı, birik olup geliriz. Bu cennet vatan için, biz severek görürüz. Bu yolda Türk oldu Türk, dünyayı bile gezdi. Sevdim aklı denizi, unutmak ayıp olur. Onlar bu vatan için ölümü göze alır. Böyle yiğitlerin de tarihte şanı kalır. Yoklu hiçe sayıp tüm düşmanları ezdi. Bu son bunu tüm dünya. Bizimdir elbet Mersi, bizimdir Çukurova. Tüm için vatan kutsal. Fark etmez dağ, taş, ova. Mersiller el ele verip destanlar yazdı. Bu üniversinin tarihi zaferlerin kanıtı. Üç ölü bayan bize. Kendi anıtı O kendi göbeğini Kendi kesti yanıtı Mersin tek yumruk olup Nice başarılar dizdi Mersin tek yumruk olup Nice başarılar dizdi